Olmak için meydanı dolduranlara, ne mutlu vatan ve millet sevgisini yüreğinde taşıyıp ailesi ve ülkesi için alın teri akıtanlara, ne mutlu hak işin hak davasına omuz verenlere, ne mutlu işçi kimliğini büyük bir şeref ve gurur madalyası olarak göğsünde taşıyanlara, ne mutlu alın teri kurumadan hak ettiğini verenlere, ne mutlu alın terinin bir damlasını bile yere düşürmeyip emekçinin hakkını almak için sadece elini değil gövdesini taşın altına koyanlara, buradan yaktığımız mücadele meşalesi tüm Türkiye'yi saracaktır. Mücadele meşalemizin her bir kıvılcımı mahzun gönüllere refah, zalimlere korku salacaktır. Hele ki geldiniz, var olun, sağ olun, Allah razı olsun. Sizler buraya gelerek sadece 1 Mayıs'ın coşkusunu yaşatmadınız. Buraya gelerek Hak-İş'in Filistin davasına, mazlum coğrafyalardaki Müslüman kardeşlerimizin kurtuluşu için verilen mücadeleye sahip çıktınız. Buraya gelerek Hak İş'in yerli ve milli duruşuna sahip çıktınız. Buraya gelerek mağdurların, mazlumların, kimsesizlerin sesi olan Hak İş'in gücüne güç kattınız. Buraya gelerek bir ve bütün olduğumuzda ne kadar güçlü olduğumuzu cümle aleme göstermiş oldunuz. Buraya gelerek maaşlarımızdaki vergi adaletsizliğine, düşük ücretlere, iş kazalarına karşı verilen mücadeleye hep beraber sahip çıktınız. Buraya gelerek kitlerdeki taşeronlar için verdiğimiz kadro mücadelesine destek verdiniz. Biliyoruz, gönüllerimiz bir. Siz hak işi, hak işte sizleri asla yalnız bırakmaz, bırakmayacak da. Hak İş 1 milyona kaşan üye sayısıyla sizlerin sesidir, nefesidir, haklı taleplerimizin yılmaz savunucusudur. Çalışma hayatının olmazsa olmazı, sendikal yaşamın vazgeçilmezidir. Hak İş olarak iş yerlerindeki sorunlarınızı, sıkıntılarınızı, çözülmez denilen dertlerinizi Genel Başkanımız Mahmut Arslan'ın liderliğinde çözmeye devam edeceğiz.
Sizlerin taleplerini iktidarından işverenine kadar herkese ulaştırıp beklentilerinizi karşılamayı sürdüreceğiz. Sizler var olduğunuz sürece Hak İş ve onun hak davası var olmaya devam edecektir. Emekçisine, fabrikasına, ülkesine, milletine, soydaşlarına, din kardeşlerine sahip çıkan Hak İş'e sahip çıkmak da bizim boynumuzun borcu olsun. Hep birlikte el ele, omuz omuza Hak İş'in gölgesinde serinlemeye, sessiz yığınların sesi olmaya devam edeceğiz. Hakkınız, hukukunuz, haklı talep ve beklentileriniz önce Allah'a sonra bize emanettir. 10 yıllardır bu emanete helal getirmeyen Hak İş bundan sonra da getirmeyecektir. Sizlerin dik duruşu, sizlerin gücü, desteği, sizlerin paha biçilmez katkısıyla birlikte yarınlara koşacağız. Kıymetli kardeşlerim, Hak İş'in kutlu davasının ışığında bu ülke için, emekçiler için, bu asil milletin bir hayalimiz, bir derdimiz var, bir düşümüz var. Şehit kanlarından rengini alan bayrağımızdan yana tavrımız var. Yüzyıllardır İslam'ın sancaklarını yapan ülkemizin üzerinden inleyen ezandan yana tavrımız var. Paha biçilmez olan emekten yana sarsılmaz bir duruşumuz var. Vatandan, milletten yana sevdamız var. Sizlerle beraber daha çok yapacak işimiz var. Bu meydana geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz, omuz verdiniz. Ayağınıza taş değmesin. Eviniz, haneniz şen olsun. Kazancınız bol olsun. 1 Mayıs, 1 Mayıs'ımız hayırlı, uğurlu, bereketli olsun. 1 Mayıs'ınız kutlu olsun. Hepinizi Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Evet, kıymetli genel